Şimdi 16.000 kupa olacağım. Birazdan 16.000 kupa olacağım. Onun sevincini yaşıyorum. Son 29 kupa 16.000'e. Ezan okunuyor şu an. Bu ezanların hürmetine bir like ve bir abone. İnternetin kötülüğü yüzünden oyundan atıldım. Evet. Harika bir maç çıkarabilirim. Veya çok kötü bir maç çıkarabilirim. İnternetim iyi olsa neler yapacağım da. İşte internetim çok kötü. Maç kaybettim galiba. Chester'dan çıkacağım. Squeak'le gireceğim. İnşallah kupa kazanırım.
Abi sen hani ben çok emek harcarım dediğin şey var ya.
Evet, yani bu tur kazanayım. 16.000 kupa olacağım. Kardeşim de var benim. Onunla konuşacağım. Gel kardeşim benim.
Abi bu turu kazanırsan bana 100 lira versene.
Bu videoya tam 20 like gelsin. Sana 100 lira vereceğim. Evet. Asaf orada boş boş bekliyor nedense. Onların da mı internetinde sıkıntı var?
Benim kuzen biraz bip mi?
Maalesef bizim kuzenimiz biraz arıza. Bizim internetimiz gibi. Oo, kaç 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 kaç. Tebrik ederim kendime. O kadar kötü oynadım ki.
Ben Meg'le oynayacağım. Efsanevi bir karakterim var. Tam bu harita.
Oynamayacağım mı bekle?
Çok iyi bir harita.
Meg'le oynanabilirim bir harita. Ama oynamam.
Evet. Kardeşim de.
Oynanamayan da bir harita olabilir.
Ben Dynamike alabilirim.
Öyle az önce şey.
Ben yaptım. Evet, yazıklar olsun. Gol yedik. Dislike mi attı o bul? Bul dislike mi attı? O bul'u gösteririm yalnız ben.
Gösterirsin abla. O bul sen nesin?
Ama ben var ya, biskrem işte.
Biskrem, evet biskrem. Yapacağız sana da biskrem değil mi?
Evet, evet, helal olsun Maisie.
Abi Maisie senden de adamlar daha iyi oynadı. Sen Maisie'sin.
Aynen öyle.
O Maisie.
Ne alaka?
O daha iyi. Ondaki karakter, sendeki karakter daha iyi.
Şey olarak daha iyi, enderlik olarak. Nereden biliyorsun? Maisie'nin robotu iyi.
Tabii.
Hadi be Maisie. Haydi be oğlum.
Robot ol.
Yedik gol 2'yi de. Yes! Bu adam harika.
O ne yaptı o? Ne yaptı o?
Asaf da batırdı iyice.
Sen ne yapmışsın?
Bak tebrik ettiler. Ama rakip. Lan çevrim dışı olmuş. Çevrim dışı olmuş.
Kim?
Asaf. Çevrim dışı olmuş. Yakında kardeşim de gelebilir videolarıma. Çok iyi olur kardeşim gelirse. Granny 2'yi çekmeyi planlıyorum. Bu sefer bot kaçışını yapacağım. Brock'un da seviyesini yükseltmek istiyorum. Şey değil karakter. Onunla oynayacağım. Yanımda kardeşim yemek yiyor şimdi. Bir afiyet olsunlarınızı alırım.
Helal lan. Bak ben topu çıkarttım işte çizgi. Helal olsun kanki, içimizden geçtin. Koş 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 koş.
Sonuçta bas abi bas.
Ne o kamburu ya. Bizim Serdar Toprak topu. Of. Of.
Bir gol.
Of.
Helal. Azıcık oyun oynasın abi ya.
Bazı yılı kupa vermiyor ki. Oğlum ne bileyim böyle şey karakterle oynamam lazım, kupası az.
Şeyleri bitirdin mi sezon kupasını?
Nasıl yani?
Bilmiyorum ya, sezon kupası kasmayacağım mı?
Ya niye kasayım ya? Ben normal kupayı bir kasayım da. Ne oldu, gitti mi pazara? Hadi lan.
Abi adama pas attı.
Kes sesini, döverim seni. Nereye atıyorsun? Bir de hedef almıştı. En azından ben hedef almadan atıyorum öyle. Neyse oğlum hadi 5 maç kazanmam yetecek ya.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bak kardeşim diyor, ben demiyorum. At şunu artık bak. Gol! Gol! BFA mı ne bu?
Abone olmak ve like atmak bedava.
Evet. Bak dalga geçme. Dalga geçme. Var ya şu adamı kötü bir şey konuşmak istemiyorum.
Akıllarına koyacaksın değil mi? Bir bas. Siz öndesiniz. Topu tutun azıcık. Tutun topu bitti.
Oğlum ne yapıyor lan bu? Toksiklik yapacak diye kaybedecek. Sıhade. Aldım maçı. Böyle alırlar. Maçı böyle alırlar işte. Kaç kupa oldu? 65. 74. Son 26 kupa. Yapacağım bu işi. Videodayken yapacağım diye söz vermiştim. Ve yapacağım.
Böyle oynasana mı?
Ne?
Ne?
Mo ile demek istiyorsun da Mo ile oynayamıyorum.
Kardeşim.
Piper. Piper efsane gider.
O da Piper değil, Piper. Öyle yazıyor.
Piper.
Piper mı yazıyor?
Tamam. Evet.
Öyle yazılıyor değil mi? Evet. Bazı ışık yılı dibime dibime giriyor. Hiç rahatsız olmadığım bir şey bu benim. Kurtarın lan beni!
Kurtarın lan.
Oğlum havada yedik lan golü.
This ain't my first rodeo.
Aradan çok neyse telif yiyebilirim. Ertuğ senin dayak yeme şansın var. Benim de şarkı açınca falan telif yeme şansım var. Tamam mı? Yani video gidebilir.
Sen ben videonun içinde konuşuyorum.
I'm sugar and spice.
Yo dışında konuşuyorum. Oğlum bak ikinci gol yedik zaten.
Ben mi yedim ya?
Bilmiyorum senin yüzünden yedik.
Diğerlerinin suçudur, ben oynamıyorum.
Şimdi sen var ya dayak yeme ha. Sinir etme beni. Colt'la oynasam diyeceğim.
Görüyorsunuz değil mi? Bu şiddet var, şiddet var ya.
Sugar and spice.
Evet.
Well, I do declare.
Bir karakterin en kötü yanı canı çok az ve mermisi tek. Lili'nin de öyle bir kötü yanı var. 3 değil mesela mermisi ama. Lan vur bir tane. Vurmadı ya. Keşke hesaplaşma oynasaydım ya.
I'm sugar and spice.
Ama da hesaplaşmalı. Buradan çıksa olur mu video?
Haydi. Uy, tek.
Video açacağım. Buradan çıksa olur. Video açacağım. Benim denizim olur.
Kayıt almayı unutmuşum. Buradan sonrasında kayıt almayı unutmuşum. Bir tane maçı kaydetmedim. Hatta iki tane bile olabilir. Ondan özür dilerim. Squeak var. Bu tehlikeli biraz. Evet.
Kaç. Vurma ya. Of. Keşke şeyim biraz daha sekseydi de. Kurtulsaydım. Bak kaç. Kaç. Kaçabildiğin kadar kaç. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Ben sana diyorum kaç. Sen bana diyorsun öleceğim. Yes. Aldım böyle. Hayır. Oldum lan, helal olsun sana. Gerçekten pro adamsın sen. Gerçekten bir baba prosun sen. Sen gerçek bir baba prosun. Tebrik ediyorum arkadaşlar. 3 kişi saldırma, pardon 4 kişi saldırmasa görürdünüz siz. Baksana benim arkadaşıma da 4 kişi giriyorlar anca. Korkaklar. Giremiyorlar tabii tek kişi. Tek kişi girseler alacağız çünkü. Heh, aldım. Boş ver, en fazla olur. Helal helal. Tebrik ederim. 4 kere ölüp 0 kill alarak 1-2 başardım kendim için. Bir de 8 kupa kazandım. Son 2 maç. Hani son... Evet, buraya geldik birden. Son bir maç. Son bir maç. Üçüncü bile oldu. 16.000 kupa alıyorum. 16.000 kupa hocam. Kolay bir iş değil. Bir like'ınızı alırım. Ya da bir abonenizi.
Evet. Artık birinci olmayı garantiledim. Gel şuraya. Aa, içinden geçerler böyle adamın. Rafs. Alırım aklını. Tamam. Ortaya gelsenize yiyorsa. Heh, ikimize de günümüzü gösterdik. Hemen karakter yiyorsun. Hop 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 hop. Efsane bir kesin nişancı şeklinde var adamında. Genetik mi lan bu kesin nişancı yeteneksizlik? İzlediğiniz için teşekkür ederim. 16.000 kupa oldum. Bibi'yi de bronz 2 yaptım. Evet. Sizce hangisi? 1, 2, 3, 4 öyle yazın. Sizce hangisi? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi herkese iyi günler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.